Dur dur.
Niye vurmuyor la? Bana doğru yüzüyor ya.
Takılmıştır. Yok lan.
He, iyice, iyice bak hala. Bizim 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 olayımız.
Çek de kurtar oltadan.
Değdi mi de?
Tut bırak. Arka, ha, bunu mu tutuyorsun?
Oltayı mı? Fark etmez.
Tamam
Bu ne la? Atacağız tabii, ne yapacağız?
Üçün, dört, altısını birden takmış.
Vallahi o nasıl olacak la? Hepsini de almış arkadaş.
Tut şu penseyle aç.
Pense.
Var mı vereyim mi?
Ne bileyim, şöyle kötü bir pensemiz var.
Tut mu orada? Göbermiş ipleri.
Hadi güle güle hacı abi.
Atma lan. Sana doğru yüzüyor.
Zaten ilk başta alıyor, ondan sonra sana doğru yüzmeye başlıyor. Hiçbir keyfi kalmıyor mevzunun.
Yani
Sağa doğru gidiyor.
kameranın açıya vereceğim zaten.
Au.
Anam iyiydi la.
Gitti la.
Vallahi gitti ha, yapacak bir şey yok.
Kepçe niye gitti?
Aldırmayaydım keşke.
Hmm.
Kepçeyi almıyorsunuz ki.
Babamdan kaynaklanan bir şey.
Kepçeyi kepçeyi.
Babamla konuştuk, balıklar geliyor. Şükrü abi arkanda olta var.
Hadi bay.
Sok bir yere. Getireyim sana doğru. İndir biraz daha burnunu. Boşluk verir miyim la bu sefer?
Turna sanki.
Al kendine doğru çeksene kepçeyi.
Ya.
Çok
Bence turna.
iyi büyük.
Abi nereye geldi?
Al. Of.
Maliyim.
Durun kardeşim bir dakika. Ben şuna sokacağım onu. Ben şuna onu sokmam lazım. Ben çünkü buna uzun zamandır uzun zamandır balık değdirmiyorum.
Yanlış denen düşüreyim edeyim demeyin.
Şununla almam lazım. Kamerayı alabilirsin.
Hadi ne yaptın ki?
Bunu çıkartayım.
Şu bezle götüreyim.
Sahtem kurtuldu, tamam. Elimle de alırım gayrı.
Kaydırayım edeyim de mi?
Bunun dişi var lan.
Dişim varmış.
Ne lan?
Hı. Kamera açma.
Açık.
Burak bir şekilde kameraya bir poz versin şu adam.
Şunu alayım da öyle vereyim.
İndirelim. İyi iyi maşallah.
Dedim ya iyi büyük diye. otuz santimi taş.
Aynen otuz, otuzu var. Maşallah var. Güzel balık.
Yavaş yavaş.
Tuttuğum en büyük perch'üm.
Aynen güzel balık maşallah.